Bir sevdadır bizimkisi. Seveni fani, sevileni baki, sevgisi ebedi. Bir heyecandır bizimkisi. Tutkusu eksilmeyen, duruşu eskimeyen, başı eğilmeyen. Bir inançtır bizimkisi. Ümitsizliği silen, yılgınlığı sindiren, çileyi söndüren bir destandır bizimkisi. Ötüken'de yeşeren, Söğüt'ten tüten bir kahramanlıktır bizimkisi. Karanlığı yaran, korkuyu yenen, korkulukları yere seren bir ruhtur bizimkisi. Bengü taşlara kazınan, beka diye yazılan, birlik ve kardeşlik diye anılan bir ülküdür bizimkisi. Gözünü kızıl elmaya çeviren, gönlünü Turan'a veren, Türklüğün gururunu İslam'ın ahlakıyla birleştiren bir duadır bizimkisi. Kınalı elli anaların, al yazmalı bacıların, alnı açık babaların, ak saçlı dedelerin, bağrı yanık nidelerin, dilinden pare pare dökülen bir davadır bizimkisi. İlahi kelimetullah hedefiyle nefes alan vazgeçilmez bir yemindir bizimkisi.